İtfaiye eri Demircan Edizel, Hüseyin Can bebeğe can oldu. Ona karaciğerini verdi. 7 aylık bebek iyileşmek için tüm gücüyle savaşıyor. Hayat kurtaran itfaiye eri Demircan Edizel minik bebekle artık can ciğeriz diyor.
7 aylık Hüseyin Can Çetin için zaman hızla daralıyordu. Sosyal medyadan acil organ çağrısı yapıldı. İzmir'in Çiğli ilçesinde görevli itfaiye eri Demircan Edizel gönüllü oldu. Hayata uzanan eli minik bebeğe o uzattı.
Sosyal paylaşım sitesinden haberim oldu. Süre kısıtlı olduğu için de tereddüt edecek şeyim olmadı, vakit olmadı da doğrusu. Aradığımda babasıyla görüşüp geldim, dayısıyla burada kan verdim hastanede. Organda tuttuktan sonra eşimi ikna edip ameliyata yattık.
Organ nakline etik kurulu onay verdi. 8 saat süren operasyon riskliydi.
Çok ağır durumdaydı. Sadece karaciğer yetmezliği değil, multi organ yetmezlik diyoruz. Birçok organ iflas etmiş durumdaydı. Hatta geldiğinde solunumu durdu ve makineye bağlayarak yarım saat içinde nakil ameliyatını aldık.
Organ naklinden sonra yüzler yavaş yavaş gülmeye başladı. Küçük Hüseyin Can'ın ailesi bebeklerine itfaiyecinin adını vermek istedi.
Bir adaşım olursa güzel olur ama çocuğun ismi Canlarımız bir nasıl olsa. Evet. Değişmese de olur yani.
Bir aile oldu. Aynı zamanda kardeşim aynı zamanda öyle kabul edebilir beni. Bir oğlu oldu. Yani Hüseyin Can da onun artık bir oğlu. Can Ciğer oldular.
Minik Hüseyin Can hala yoğun bakımda. İyileşmesi için gün sayılıyor.
Karaciğer nakli bir maraton gibi daha alacağımız yol var.